Herkese merhaba, ben Ali, Care for Mail'a hoş geldiniz. Bugün sizinle bitenlerimi paylaşacağım. Bitenlerimi bu şekilde bir kovaya koydum. Bu kovaları Ikea'da bulabilirsiniz. Sanıyorum 20 ya da 25 liraydı. Hem çok dekoratif hem de bu tarz saklama durumları için bence çok çok güzel ürünler. Ben severek kullanıyorum. Bunun hatta küçük boyları falan da var bende. Bunun içerisinde gördüğünüz gibi bazı paketleri koydum. Şimdi sizinle onları paylaşacağım. Ben bitenlerimi paylaşmayı daha çok seviyorum. Çünkü özellikle kozmetikte bir ürünü en az 3 hafta veya 4 hafta kullanmanız gerekiyor tam olarak fikirlerinizi elde edebilmek ve deneyimlerinizi tamamlamak için. Ben o nedenle favoriler videoları yerine bitenler videoları izlemeyi daha çok seviyorum ve paylaşmayı da daha çok seviyorum. Bu da sanıyorum 2015'in son bitenler videosu olacak. Zaten şu an fark ettim. Bugüne kadar sadece bir tane bitenler videosu çekmişim.
Komik mi lan bu? He? Şu anda kendini çok mu komik zannediyorsun lan?
İsterseniz hemen ürünlere bakmaya başlayalım. Bahsetmek istediğim ilk ürün Batiste'in bu XX Large Volume kuru şampuanı, yani extra extra large hacim veren kuru şampuanı. Ben piyasadaki birçok kuru şampuan denedim. Toni & Guy, John Frieda, Lea Stafford, Benri, Elidor. Fakat bana kalırsa hala içlerinde en başarılı kuru şampuan bu. Bunun nedeni sanıyorum homojen dağılması ve gerçekten hacim veriyor olması. Tabii ki de fiyatı geri kalan piyasa kuru şampuanlarına baktığımızda biraz daha pahalı. Sanıyorum bir tek Toni & Guy bundan daha pahalı. Bu 28-29 lira civarı. Toni & Guy 35-36 lira civarı. Fakat Toni & Guy'ın da kuru şampuanı hiçbir işe yaramıyor. Bu bana kalırsa içlerinde en en başarılısı. Ben buna muadil olarak Rossmann'larda satılan Isana'nın kuru şampuanını da öneriyorum. Hatta bu ikisini karşılaştırdığım bir video da çekeceğim yakın zamanda. Fakat eğer Rossmann yoksa bulunduğunuz ilde Batiste'i bulabiliyorsanız veya internetten Batiste alabiliyorsanız, Rossmann'a hiçbir türlü Isana'ya ulaşamıyorsanız bu şampuanı size gayet en saf ve en temiz duygularımla <laughs> tam şeyi bulamadım, tam sözcüğü. En saf ve en temiz duygularımla öneririm. Bu arada bir tane yakın zamanda kuru şampuan nasıl kullanılır erkekler için böyle bir video çekmek istiyorum. Bunu da en yakın zamanda gerçekleştireceğime inanıyorum. Bahsetmek istediğim bir diğer ürün ise Benri'nin bu gözlük temizleme mendilleri. Bu mendiller yaklaşık 30 adet var içerisinde. Gayet güzel. Ben gözlük temizleme mendili olarak geçmesine rağmen özellikle cep telefonumu, iPad'imi, bilgisayarımı da <laughs> bunlarla temizliyorum. Fiyatı da uygun. 3 ya da 4 lira gibi fiyatı var. 30 tane mendil var içerisinde ve gerçekten normal optik bezlerden çok çok daha iyi temizlediğine inanıyorum. Eskiden bunlar yokken şey alırdık. Gözlük temizleme kitleri alırdık böyle. İşte bu kadar bir temizleme solüsyonu olurdu içinde. İşte büyük bir tane optik bezi olurdu. İşte böyle stickleri falan olurdu gözlükleri temizlemek için. Ama artık bunlar çıktı. Bence çok çok büyük rahatlık. Ben Watsons'ta buna benzer bir ürünü var. Onu da çantamda taşıyorum. Bunu da evde bulunduruyorum. Valla indirim döneminde hangisine denk gelirsem, hangisi daha ucuzsa açıkçası onu alıyorum. İkisinden de gayet memnunum. Eğer optik gözlük kullanıyorsanız güneş gözlüğü de gayet iyi temizliyorlar.
ve sürekli <laughs> hatta televizyon, iPad ve bilgisayara maruz kalıyorsunuz. Onların da ekranları için bence gayet ideal. Hatta ben bir kere bununla evdeki plazma TV'yi silmiştim. <laughs> Vallahi iki tanesiyle sildim yani koskoca plazma TV, o kadar da bereketli diyebilirim. Sıradaki ürün de Vaseline'in bu Aloe Fresh isimli vücut nemlendiricisi. Bunlar eskiden sadece salatalıklı olarak satılıyordu sanırım ama artık aloe veralı ve salatalıklı olarak piyasadalar. Bunlar vücut losyonları. Fakat bu küçük boylarını elde de kullanabilirsiniz. Çok fazla el için, eğer çok soğuk bir yerde yaşıyorsanız çok fazla nem verdiğini söyleyemem. Fakat vücut için yeterli nemi sağlayacaktır. Özellikle kuru ciltlerde de çok fazla haldır haldır bir nem istemiyorsanız büyük ihtimal sizi götürecektir. Ben sadece çok soğuklarda elde çok fazla işe yaramayacağını düşünüyorum. Bunun yanı sıra kokusu çok güzel. Fakat ben bunu yabancı YouTuber'larda yüzüne süren gördüm. Fakat bu kadar parfümlü bir ürünün de yüze sürülmesi, yani ne kadar sağlıklı, ne kadar cilde iyi gelir o da ayrı bir konu. Orası da tartışmaya açık. Sırada bir saç bakım kremi var. John Frieda Luxurious Volume dokunası hacimli saçlar için bakım kremi. Ben bunu kendi şampuanla birlikte kullanıyordum. Bayağı da kullandım yani. 6 aydır falan kullanıyorum. Gerçekten çok başarılı. Özellikle benim gibi çok ince telli saçlarınız varsa, çok fazla hacimli yitiren saçlarınız varsa yağlanmadan, saçlara bir baskı yapmadan gerçekten başarılı hacim verdiklerine inanıyorum. Fakat fiyat olarak biraz yüksekler. 20 küsur liralar. Ben bunu yine muadilini Rossmann'da buldum. İsa'nın hacimsiz saçlar için saç bakım kremi var. Ona bence buna muadil. Bunun bir süre sonra bir de bana kokusu nedense böyle bay durumu getirdi. Yoğun bir kokusu var. Yoğun parfümlü bir kokusu var. Onun dışında ben seviyorum yani. İndirimde bulursam tabii ki de alır kullanırım. Fakat şimdi muadilini bulduğum için artık İsa'nınkini kullanacağım <laughs> indirimde olmadığı zamanlarda. Fakat tabii ki de indirimli bulduğum zamanlarda bunu gidip severek tekrar alacağım. The Body Shop'ın kakao yağlı vücut scrub'ı. Bu scrub'ı 10 senedir falan böyle sürünüyor banyoda. Bugün anca, hatta biraz önce bitirdim. Hemen yıkadım videoyu koymak için. Yani ben vücut scrub'ı kullanmayı gerçekten ya ben peeling kullanmayı yüzümde de pek sevmem. Fakat vücut scrub'ı kullanmayı hiç ama hiç sevmiyorum. Nedense çok bana gereksiz geliyor böyle vücudunu böyle sık taneciklerle ov, sonra onu yıkıyorsun ve o böyle gitmiyor falan. Ve kokusunu bunun hiç ama hiç sevmedim. Ben ki Body Shop'ın genel olarak ürün yelpazesini severim, kokularını falan da severim. Fakat bunun kokusu gerçekten inanılmaz kötü. Çok kötü yani. Dehşet kötü bir kokusu var. Kakao butter falan hiç bence kakao yağı böyle kokmaz zaten. Bu bambaşka bir şey. Bence bunun formülizasyonunda eğer bir problem varsa bu da kesinlikle kokusuyla ilgili. Onun dışında eğer vücut scrub'ı seviyorsanız bunun çok böyle küçük tanecikleri var. Biraz sert tanecikleri var. Ama böyle hani ben böyle peelingi, scrub'ı çok seviyorum. Cildimde böyle nasıl söyler, böyle çok sert bir şekilde cildime olmayı seviyorum. Derilerden arındırmayı seviyorum diyorsanız Bence severek kullanabilirsiniz fakat benim gibi çok fazla bu tarz peeling tarzı şeyleri, sert tanecikli olayları sevmiyorsanız bundan çok hoşlanmazsınız. Ben bunun yerine gidip böyle ihtiyaç duyduğumda hafif tanecikli bir duş jeli alıp onu kullanmayı tercih ederim açıkçası. Şimdi size bir rolondan bahsedeceğim. Bunu senelerdir kullanıyorum. Nivea Men'in Silver Protect gümüş iyonlarıyla etkili koruma sabun rolonu. Ben bu serinin iki rolonu var sanıyorum. Bir de Invisible Black and White var. Ben çok fazla siyah beyaz giydiğim için Invisible Black and White'ı daha çok kullanıyorum. Fakat eğer o yoksa ve sadece bunu alabileceksem, acil bir durum varsa bunu da alıyorum. Şöyle şekilde sabun rolon bu. Ben sabun rolon kullanıyorum. Açıkçası eğer rolon kullanacaksam şu deodorant rolonları, yani toplu rolonları veya jel rolonları kullanamıyorum. Sadece sabunlarda gerçekten teri hapsettiğini düşünüyorum fakat zararlıymış. Çok fazla gözenekleri kapattığı hakkında şey okudum. O nedenle deodorant rolonlara geçtim, yani sprey şeklinde olanlara. Bu arada iki çeşitli deodorant rolon var, ondan da bahsedeyim. Birincisi toplu deodorant rolonlar. Parfümlerden yapılıyor bunlar genelde, parfüm özleri oluyor içerisinde. Bir de deodorant rolonlar, bildiğimiz deodorant şeklinde sprey rolonlar. Onların da bu hani deodorant rolon deyince ikiye ayrılıyor. Onlara da dikkat etmek gerekiyor. Her neyse, sabun rolonlarda da genelde eğer tercih edeceksem Nivea'nın bu ya Black and White ya da Silver Protection isimli bu iki rolonunu tercih ediyorum. Bunların tercih etmemin nedeni siyah veya beyazlarda kesinlikle leke bırakmamaları, ter lekesini kesinlikle önlemeleri ve teri hapsetmeleri. Bence gerçekten o konuda başarılılar. Fakat rolonların özellikle koltuk altı bezlerine zararlı olduklarını okuduktan sonra birkaç yerde biraz ön yargıyla bakıp sprey rolonlara geçmeye başladım. Bilmiyorum, eğer yazın sprey rolonlar patlamazsa büyük ihtimal yine gidip sabun rolon alırım ama sprey rolonlar şu an için beni mutlu ediyor. Bunlara geri döner miyim çok bilmiyorum. Eğer bu konu hakkında bilginiz varsa, bu tarz rolonların cildi tahriş ettiği, gözenekleri kapattığı hakkında lütfen aşağıda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Çünkü ben de bu konuda biraz böyle kafası karışık durumdayım okuduklarımdan ötürü. Benimle bilgilerinizi paylaşsanız çok ama çok mutlu olurum. Bahsedeceğim son ürün ise Garnier'in bu arındırıcı temizleme jeli. Bu ürünü neden çok sevdiğimden bahsedeceğim. Ben drugstore ürünleri içerisinde eğer ömrüm boyunca sadece bir yüz temizleme jeli kullanacak olsam kesinlikle bunu tercih ederim. Yapısı çok hafif öncelikle, fiyatı çok uygun ve gerçekten cildi temizlediğini hissediyorsanız. Ben YouTube'a başladığımdan beri çok fazla ürün denediğim için cildim eskiden kütük gibiydi, yağlı bir cildim vardı fakat şu an hassaslaştı. Hatta birçok YouTuber'da sürekli duyduğumuz bu cildim çok hassas, cildim çok hassas muhabbetinin nedeni de bu aslında. İnsanlar biz böyle şaka yapıyoruz falan sanıyorlar. Böyle cildinin hassas olması övünülecek bir şey gibi düşünüyorlar. Fakat cildimiz çok fazla ürün denediğimiz için gittikçe hassaslaşıyor. Ben de bunun artık farkındayım. O yüzden özellikle cilt bakımında çok fazla drugstore markalarını kullanmamaya başladım. Biraz daha pahalı markalara yönelmeye çalışıyorum. Çünkü Onu dene, bunu dene, birçok markayı dene, yeni çıkmış, bir şey olmuş, Watsons yollamış, gratis yollamış, işte denemek lazım, aktarmak lazım derken cildimiz gerçekten hassaslaşıyor ve birçoğumuzun, ben diğer YouTuber arkadaşlarımla da konuştuğumda cildinin artık kızarık olduğunu, duştan çıkınca çok fazla gözeneklerin açık olduğunu falan söylüyor birçoğu. Bu da büyük bir sıkıntı aslında. Drugstore markaları içerisinde söylediğim gibi Garnier'i pek sevmem. Ama Garnier'in bu arındırıcı temizleme jelini gerçekten çok seviyorum. Bunun nedeni bu temizleme jelinin gerçekten hassas ve yağlı ciltlere, yani benim cildimin şu anki durumuna çok çok uyuyor olması, çok başarılı cildi güzelce temizliyor olması ve fiyatının da gerçekten uygun olması. Kokusu bence çok güzel. Hani parfümlü bir ürün okey ama o parfümlü ürünü çok fazla hissetmiyorsunuz. O yapay kokusunu çok fazla hissetmiyorsunuz en azından. Sadece temizlik hissi veriyor. Koku da bence temiz bir koku, o da temizlik hissi veriyor. Bence söylediğim gibi drugstore bir marka alacaksınız. Özellikle bunu öğrenci arkadaşlarıma söylüyorum. Ufak ufak başlayacaksınız cilt temizliğine, cilt bakımına. Bu ürünü tercih edebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Ben de sanıyorum akşam bakım rutinim videomda bunu kullanmıştım. Çok da orada da söyledim, çok fazla memnun kaldığımı hala da söylüyorum. Gerçekten çok memnunum. Hepinize bu ürünü şiddetle tavsiye ederim. 2015'in son bitenleri bu kadardı. Siz bu ay neler bitirdiniz? Bana ne önerirsiniz denemem için? Aşağı yorum olarak bırakırsanız çok ama çok mutlu olurum. Çünkü sizin önerinizde de bugüne kadar çok fazla güzel ürün keşfettim ve çok memnun kaldım. Hatta ben genelde bir ürünü alacaksam Snapchat'ten soruyorum takipçilerime, işte siz ne önerirsiniz falan filan. Oradan çok güzel ürün tavsiyeleri geliyor. O yüzden sizin yorumlarınıza inanılmaz güveniyorum. Lütfen bana bu ay bitirdiklerinizden önerdiklerinizi aşağıya yorum olarak bırakın. Ürünler hakkında daha fazla sorunuz varsa aşağıya onları da yorum olarak bırakabilirsiniz. Onları da cevaplarım çok fazla geçmeden. Bunun dışında şu an söyleyecek bir şeyim yok. O zaman videoyu burada kapatalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.